Arkadaşlar hepinize selamlar. Bugün sizlerle beraber kendinizi yeni bir kulübe nasıl kabul ettirebilirsiniz? Bunun hakkında konuşacağız. Daha öncelerde hiç lisansı çıkmamış, yaşları büyük olabilir. Bunlar yirmili yaşları olabilir. Veyahut da daha önce oynamış ama şu anda aktif olarak oynamayıp tekrar başlamak isteyenler. Ya da bir önceki sezon bir kulüpte oynayıp yeniden bir kulüpte devam etmek için transfer olmaya çalışan kardeşlerimiz için kendilerini nasıl kabul ettirecekler? Bunun hakkında konuşacağız. Yani yapmanız gerekenler tabii ki basit ama sizler bunu kullanmadığınız için aslında bir kulübe kabul edilebilecekken tabii ki geride kalabiliyorsunuz. Bunun temel sebeplerinden biri de kendi özgüvenimizin ve yeterli bir şekilde bilgi sahibi olmayışımızdan kaynaklanıyor. Nedir bunlar? Öncelikle lisansı olana geleceğim ama hiç kulüpte oynamamış kardeşlerimiz yıllarca halı sahada oynamış, mahalle aralarında oynamış ama kulüplerde oynamamışlar. İlk defa başlayacaklar ve beni alırlar mı, şöyle olur mu, işte senin yaşın geçti, bu gibi cümlelerden dolayı özgüveni yitirilmiş ve aslında kendi yeteneği iki amatör, bir amatör, süper amatör seviyesindeki oyuncular için yeterli bir antrenman deneyiminden ve saha deneyimi kazandıktan sonra gelişebilecek ve oralarda oynayabilecek oyuncularımız var. Ve sizler iki, özellikle iki amatör ve bir amatördeki oyuncuları çok büyütüyorsunuz gözlerinizde. E, bunu söylemem gerekiyor. Yani demek istediğim şu ki halı sahada oynayan kardeşlerimiz gibi aynı şekilde bir amatör, işte ikinci amatörde sizler de top oynayabilirsiniz arkadaşlar. Bakın orada da çok yetenekli oyuncular tabii ki oluyor. Onlar da zaten zaman içerisinde süper amatör ve yüksek amatör lig diye yükseliyor bakın. Ama genel olarak söylüyorum, bu kişilerin yüzde ellisi tabii ki e, aynı şekilde sizin de halı saha performansınızı gösterebileceğiniz yerlerdeki arkadaşlarımız da aynı olabiliyor. Yani sizler kendinize haksızlık yapıyorsunuz. Bu yüzden de halı sahada e, oynadığınız insanlar tabii ki her biri orada oynayacak diye bir şey yok. Bu biraz da büyük saha tecrübesi, akıl kullanma, ayaklarınıza bu yeteneklerinizi yönlendirme gibi deneyimlerden geçiyor. Peki ne yapmanız gerekiyor? Her kim olursa olsun ki lisanslı olanlar daha avantajlıdır. Lisanslı olanın tek eksi avantajı daha önceden oynadığı için o kulübün lisansını vermeme durumuna geliyor. Bu konuyla ilgili de bir sonraki videomda detaylı açıklama yapacağım. Öncelikle konumuzdan ilerleyelim. Bizler halı sahada dahi oynasak diyeceğiz ki ben daha önceleri birçok takımı denedim. Birçok yerde oynadım, halı sahada oynadım. Senelerdir futbolun içerisindeyim ve futbolun hastasıyım diyerekten bu kişilerle birebir yüz teması olabilir, e, yüz yüze konuşma olabilir, telefondan mesajlaşma olabilir, arama olabilir, e, bir şekilde sosyal medyadan ulaşma olabilir. En azından deneme antrenmanı koparmalıyız. Ama deneme antrenmanını koparabilmek için de tabii ki fiziğimizin bir nevi hazır olması gerekiyor. Yanlış anlaşılmasın ama kilolu olup da e, bazı yeteneklerimizi gösteremeyecek durumda olduğumuzda söylediklerimizin boş çıkması o insanların gelecekteki insanlar için de ön yargılı olmasına sebebiyet verecektir. Si, sizin de bu şekilde reddedilmenizin temel sebebinde bunların meydana gelmesi olasıdır arkadaşlar. Yani birisi kendini övmüştür, orada yeteneğini gösterememiştir ve bu sebepten dolayı da kimseyi artık bu şekilde deneme yanılma yoluyla seçmiyorlardır. Veyahut da siz seçmelere gittiğinizde hangi mevki oynadığınız dediğinizde kendinizi farklı bir mevkiye atadığınızda işte o zaman yani normal mevkinizde yapabildiklerinizi o mevkide yapamayabiliyorsunuz.
Bu yüzden ben daha önce yıllarca oynadım. Deneyimim var. Birçok kez takımla antrenmanlara çıktım. Şu sebeplerden olmadı. Bu gibi cümleleri kullanarak kendinizi özgüvenli bir şekilde karşı tarafa kabul ettirmelisiniz. Lisansı olanlar, daha önceden oynamış olanlar veya en yakın senede geçtiğimiz sezonu boş geçirmemiş olanlar zaten dezavantajı yok. Yani bu konularda. Çünkü ben yıllardır oynuyorum ya da geçen sene oynadım, şu takımda oynadım, şu kadar süre buldum. Arkadaşlar süre bulmasanız bile zaten kimse sizin ne kadar süre oynadığınızı kestiremez. Amatörde süreler kaydedilmiyor. Artık süper amatörde sadece e, bir şekilde hani kabul ediliyor, maç kulüpte falan çıkıyor. Bir amatör, iki amatörde İsfit gibi yer, yani İstanbul için söylüyorum bunu, İsfit gibi yeri yoksa, futbolcu bilgilerine ulaşamayacak şekilde ise kimse sizin hakkınızda öyle detaylı bilgileri çıkamıyor arkadaşlar. O yüzden de e ben şuradaydım. Ay zaten oynamasan dahi sen o takımda antrenmanlara bile çıkmış olsan, lisansın bile çıkmış olsa kendini pazarlayabilmesin. Bunları kullanarak sizler kendinizi yeni bir takıma kabul ettirebilirsiniz arkadaşlar. Bu çok basit bir şey. Kulüp bulamıyorum diyorsunuz ama inanın arkadaşlar, bu sahalar boşuna yapılmıyor. O sahalar yapıldıysa demek ki çevresinde birden fazla kulüp var ki bundan faydalanıyor. Sizlerin de bu kulüpleri kullanmanız gerekiyor. Bu kulüplere ulaşabilmek için sosyal mecralar, arkadaşlarınız, o çevrede oynayanlar veyahut da bizzat gidip statta antrenman yapan insanları izleyerek oradaki hocaların bireysel yapanlar dahi aracı bulabileceğiniz insanlar var. Siz ne kadar nasibinizi kovalarsanız nasibiniz de size o şekilde gelir arkadaşlar. Unutmayın ki bu şekilde sizler kulüp bulabilirsiniz. Kendinizi bu şekilde de kendinizi bakın olduğundan da fazla abartın arkadaşlar. Bunda bir şey yok ki. Yapamayacaksanız da siz yapamayacaksınız. Yapacaksınız da siz yapacaksınız. Kendinizi, özgüveninizi asla yitirmeyin. Yaş kaç olursa olsun, iki amatör dahi diyorum. Bakın statüden dışarı her türlü bir kulüpte başlayabilirsiniz. Bakın herkes der ki yirmi beş yaşında oldu. otuz yaşında başlayamaz. Yaptı. Benim arkadaşım en yakın çevremde yirmi yedi yaşında başladı arkadaşlar. üç senedir aktif oynadı. Sonra evlendi, bıraktı tekrar. Hevesini aldı. Ama yaş geliyor on sekizlere kadar oynamamış. Adam diyor ki ya da oynamış bir sene bırakmış. Diyor ki ben tekrar başlayayım. Daha geçen gün mailden mesajı söyleyeyim size arkadaşlar. yirmi bir yaşında abisi profesyonel bir kardeşim var. Bana mesaj attı. Abi kafayı taze futbola versem şöyle yapsam ben daha önce oynamadım yapar mıyım şeyler. Dedim ki her türlü yaparsın. Ama kendini vermen, disiplin şart. E bunun yanında gerçekten disiplin kafayı takıyorsun ama çalışacaksın. E hata da yapsan kendini geliştireceksin. Bu şekilde bir yerlere çıkabilirsin. Bu şekilde oluyor arkadaşlar. Kendinize inanmaktan başlamak zorundasınız. Kendinize inandığınızda ve kendinizi bakın olmasa bile bazı özelliklerinizi yapmak istediğinizde mental olarak hayal ettiğinizde yapabiliyorsunuz. Bunun hayaliyle yaşayın, gözünüzün önünde canlandırın ve gerçekten bunu yapabildiğiniz zaman içerisinde çalışarak fark edeceksiniz. O yüzden de lisanslı olan kardeşlerimiz zaten avantajlı. Lisanssız olanlar da bu şekilde kendilerini kulüp bulabilirler. Kulüp her yerde var arkadaşlar. Onlarca amatör kulüpler var. Gidin, yalvarın, yakarın bir şekilde girin. Bakın pişman olmayacaksınız deyin ya. Adam ne kaybedecek ki seni bir iki idman denemekten hiçbir şey kaybetmez. Ama sen çok şey kaybedebilirsin bunları söylemediğin için. Bunları söylemekten çekinme.
Varsa sorunuz arkadaşlar yorumlarda belirtin. Benim anlatacaklarım bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.